Hepimiz bir gün sonlanacak bir ömre sahip olacağız. Ama bir düşün. Ya o süreyi sadece beş yıl olarak kısıtlasak? Ne yapardık? Hangi adımları atardık? Hangi duyguları yaşardık? Hayatımızı sorgulamak, zamanın ne kadar değerli olduğunu anlamakla başlar. Fakat zamanın en kısa süresi, asıl farkındalığı getirir. Bugün hepimizin kafasında bir sürü fikir var, bir sürü yapmamız gereken şey var. Ve biz de çoğu zaman hepsini yarın yaparım diye erteliyoruz. Ama bir sabah uyanıp, beş yıl ömrünün kaldığını öğrendiğini varsayalım. Yarın? O da ne? Bugün ne yapmalısın? Neyi değiştirmelisin? Nereye gitmeli? Hangi ilişkiyi yaşamalı? Hangi düşünceyi terk etmelisin? Sadece beş yıl ömrün olsa, kimseye yarın demezsin. O beş yılın her anını düşüncelerinle, duygularınla, her adımınla şekillendirirsin. Ölüme yakın olmak, insanı hayatta olmaya daha çok yakınlaştırır. Çünkü fark edersin ki, bekleyecek zamanın yoktur. Ve birden her şey o kadar değerli hale gelir ki, her şeyin anlamı bir anlığına sıfırlanır. Zamanın gerçek hızını anlamak. Bir bakışta beş yıl, kısa bir süre gibi gelebilir. Herkes çok az der. Ama biraz derinleşince, fark edersin ki, o beş yıl içinde kim bilir neler yaşanabilir. Çünkü gerçekte zaman, kiminin gözünde yıllarca süren bir hikaye, kiminin gözünde ise saniyelik bir anıdır. Zamanı hissetmek, onu sadece bir takvim olarak değil, her saniyeyi yaşamın anlamı gibi algılamakla mümkündür. Düşün, yaşamak ve ölmek arasında ne kadar mesafe var. Bir bakışta bir yıllık bir ömre sahipmiş gibi hissedebilirsin. Ama bir günle değişebilir her şey. Hayatın hızına uymak. Normalde hepimiz zaman yetmiyor diye şikayet ederiz. Ama ya her anının bir amacı olduğunu bilseydik? Her anın, derinleşen, anlamlı bir yönü olsa? İşte beş yıl, gerçekte sadece seni hızlandırmak için bir başlangıçtır. O an, geçmişe dönüp bakmak, yapmadığın şeylere üzülmek. Keşke şu fırsatları değerlendirseydim demek gibi bir lüksün yok. Beş yıl, her saniyesini anlamlı kılmanın en keskin yoludur. Her fikir daha derin, her ilişki daha yoğun olur. Yavaşlamak, içsel bir huzur değil, kaçırılmış bir fırsat gibi hissedilir. Ne yapmak gerekir? Birinin sana beş yıl ömrün kaldı dediği an. Geriye doğru bir adım atmak, her şeyden kaçmak imkansızdır. Ona göre bir şeyler yapmalı, yerinden kalkmalı. Ne kadar çok şey yapabilirim? Ne kadar çok iz bırakabilirim? İlk olarak hayatını sadeleştirirsin. Düşünceler, ilişkiler, gereksizlikler, hepsi basitleşir. Her şeyin daha çok anlam kazandığı, daha çok önemli olduğu bir döneme girersin. Sadece bu bir süre değil, bir tür finale doğru yolculuktur. Ve o yolculuk, öyle sıradan geçmez. Hangi noktada hayatında neyi değiştirmek istediğini keşfederken, zamanın ne kadar kıymetli olduğunu anladıkça, bir yandan da bir şeyler yapmak olgusunun gerçekte ne kadar büyük bir yük olduğunu fark edersin. Hızlanmaya, anı yoğun şekilde yaşamaya başlarsın. Yavaşlık kaybolur.
Düşün, her adımını atarken, her konuşmanı yaparken, her bir tercihini yaparken bir şeyleri ne kadar değiştirdiğini fark edeceksin. Beş yıl sadece bir süre değil, hayatının en anlamlı beş yılı olacak. Peki, bu süre seni nasıl dönüştürür? Bir kişiyle ilişkinin doğası, çoğu zaman zamanla şekillenir. Günlük telaşlar, yaşananlar, geçiştirdiğimiz duygular. Ancak zamanın kısıtlı olduğu bir durumda, ilişkiler her şeyden farklı olur. Sevdiklerinle geçirdiğin her an, daha değerli hale gelir. Hangi ilişkiler seni taşıyor, hangi ilişkiler seni yoruyor, bu sorular belirleyici olur. Eğer beş yılın varsa, bazı ilişkileri kesmek zorunda kalırsın. Belki çok uzun yıllardır yanındakiler, belki de senin için hiçbir şey ifade etmeyen, sadece zaman kaybı olan bağlantılar. Ama artık erteleyecek zamanın yoktur. O an, hemen anlaşılan bir karar olur. Kiminle daha fazla zaman harcamalıyım? Hangi insan beni daha çok geliştiriyor, daha çok yansıtıyor? İlişkilerindeki bu yenilik, bazen insanı rahatlatabilir, bazen de kalbini kırabilir. Ama en nihayetinde, seni daha çok sen yapan insanlarla kalmana sebep olur. Ve bu, belki de hayatındaki en büyük lükslerden biridir. Bir düşün, beş yılın olduğunu bilseydin, çok meşgulüm dediğin o insanlar kimler olurdu? Ve belki de zamanında hiç zamanım yok dediğin o insanlar, aslında en çok vakit ayırman gereken kişilerdi. Zaman kısıtlandığında, hayattaki en büyük değer ilişkilerin olur. Bundan sonra hiçbir şeyin seni o ilişkiyi erteleme isteğine itmemesi gerekir. Çünkü her anın kıymeti aniden artar. Hayatın bazen bizi zorlayan, bazen de bıraktığı izler nedeniyle zorlayıcı hale gelen yönleri vardır. Bunlar, gerçekte içsel dünyamızda biriken birikintilerdir. Zamanı hızlandırarak, bu birikintileri görmek daha kolay olur. Ve o birikintileri artık halletmeliyim diye bir anlık dürtüyle temizlemek istersin. Hangi korkuların seni durduruyor? Hangi belirsizlikler seni yerinde tutuyor? Beş yıl içinde bu tür sorulara vereceğin cevaplar seni değiştirir. Zamanının kısıtlı olması insanı daha cesur hale getirebilir. Çünkü bir şeylerin değişmesi gerektiğini her an hissedersin. Ve değişim, öncelikle içsel dünyanda başlar. Belki geçmişte yapamadıklarını, yapamadığın seçimleri bir anda yapmaya başlarsın. İçsel huzursuzluklarını, geçmişin yüklerini çözmek istersin. Geçmişteki pişmanlıklarının seni bulandırmasından, geleceğin kaygılarından ise kaybolan zaman nedeniyle uzaklaşırsın. Sadece beş yıl ömrün olduğunu bilmek, insanın içindeki eski toprakları bile kazmasına yol açar. Ve sadece içsel değişim değil, toplumsal bir dönüşüm de başlar. Kendini daha net ifade eder, kim olduğunu daha açıkça ortaya koyarsın. Toplumda seni şekillendiren, seni kısıtlayan kalıpları yıkmak istersin. Bunları sadece bir gün diye ertelemenin artık bir anlamı yoktur.
Beş yıl, insanı son derece seçici hale getirir. Her karar, her eylem, her kelime, sonsuza kadar etkisi olacak gibi gelir. Ve bu şekilde kararlar almak seni, gerçekten neistiyorsun sorusuna daha da yaklaştırır. Çünkü bildiğin her şeyin aslında ne kadar geçici olduğunu fark edersin. Ve ne kadar hızla geçip gittiğini hissedersin. Hayatındaki yolda, beş yılın, seni farklı bir bakış açısına götürür. Hangi alanlarda adım atmalısın? Hangi hedeflerin sana gerçekten ait? Ne yapmak istediğini, neyi değiştirmek gerektiğini görürsün. Zamanı, senin gibi bir hızla geçiren çok az insan olur. Ve bu soruların her biri, seni hayatın gerçeğiyle karşı karşıya getirir. O yüzden de neyi değiştireceğine karar verirken, senin için en önemli şey her zaman net olur. Bireysel bir yolculuk başlatmak. Beş yıl ömrün olduğunu bilerek her anı yaşamak, yalnızca kişisel bir yolculuktur. Başka insanların talepleri, başkalarının ne düşündüğü birdenbire değerini kaybeder. Önceliklerini seçmeye başlarsın. Ve belki de fark ettiğin en önemli şey şudur. Sadece senin yaşamın önemlidir. Bu beş yıl boyunca, her anını, her hatanı, her başarını kendin için yaşarsın. Hayatındaki kimse, bu yolculuğu senin yerine yapamayacaktır. Ve belki de, bu beş yılın sonunda, geriye dönüp baktığında, en çok hatırlayacağın şey, ne kadar samimi ve içten bir şekilde yaşadığın olur. Her anı değerli kılmak, sevdiklerinle geçirdiğin her dakikayı unutulmaz kılmak. Peki, tüm bu tüyleri ürperten düşünceleri nasıl hayata geçirebiliriz? Hayatta kalan zamanımızı en verimli şekilde nasıl geçirebiliriz? İşte bu noktada, her birimiz için kritik olan bazı tavsiyelere değinmek istiyorum. Belki de bunlar, sadece beş yılımız olsa bile, hayatımızı değiştirecek adımlar olabilir. İlk tavsiyem, geçmişi ardında bırakmak ve şu anı, her anı yaşamak. Evet, geçmişte yaşadığın hatalar, pişmanlıklar seni bir şekilde etkilemiş olabilir. Ama unutma, geçmişin seni bugüne getirdi. Ve şu an yaşadığın hayat, geçmişin belirlediği değil, senin şekillendirdiğin bir hayat olmalı. Geçmişi sadece ders almak için kullan ama ondan kurtulmayı da bil. Çünkü beş yıl senin için bir fırsat, bir zaman dilimi. Ama geçmişin gölgesinde, o fırsatları görmen mümkün olmayacaktır. Bunu anlaman için biraz derin düşünmek gerekir. Eğer her gün, her saat, her dakika, geçmişin seni sürüklüyorsa, o zaman geleceğini şekillendirecek zamanı kaybediyorsun. Bunu yapma. Eğer beş yılın olduğunu bilseydin, geçmişin seni nasıl etkilerdi? Geçmişin yerine şu anı, bugünü kullanmayı tercih etme zamanın geldi. Ve bunun seni mutlu edecek tek yol olduğuna inan. Sadece bu anı yaşamak, seni özgürleştirecek ve tüm dünyayı değiştirecek kadar güçlü bir güç olur. İnsan ilişkileri, hayatın en değerli parçalarıdır. Sadece beş yıl ömrün kaldığını bilmek, sana insanları nasıl daha derinlemesine sevebileceğini öğretir. Sevdiklerine olan bağlarını derinleştir. Onlarla olan her anını kıymetli kıl. Çünkü hiçbir zaman geri getiremezsin. Bazen aramızda mesafeler olsa da, insanın değerini bilmek, ona olan sevgisini ifade etmek önemlidir.
Evet, bizler ne kadar yoğun olursak olalım, çevremizdekilerin sevgisini hissettiklerinde bizden daha mutlu olan kimse yoktur. Bu sebepten, sevdiklerinle geçirdiğin zamanın kıymetini bil. Her anı o kadar özelleştir ki, bir daha hiç kaybetmeyeceğin gibi hissedelim. Ve unutma, duygularını açıkça ifade et. Çünkü duyguları doğru bir şekilde ifade etmediğinde, karşındaki kişi seni gerçekten anlayamayabilir. Bunu yapmadığında ise, o zaman her şeyin eksik olduğunu hissedersin. Beş yıl var diye düşünüp, insanlara yeterince zaman ayıramadığını fark etmemelisin. Zamanın kısıtlı olduğunu bildiğinde, kimseye boyun eğmeye gerek yok. Kendi yolunu seçmek, kendi kararlarını almak ve yaşamını kendi inançlarına göre yönlendirmek önemlidir. Beş yıl içinde kimse sana kendi yolunu seçmeni söylemez. Çünkü zaman o kadar kısıtlıdır ki, kendi yolunu bulmak her şeyden daha önemli olur. Kendi iç sesini dinle ve başkalarının söylediklerinden çok, senin ne hissettiğine odaklan. Kendi benliğini keşfetmek ve buna göre bir yaşam sürmek, zamanın ne kadar değerli olduğunu anlamanın anahtarıdır. Zamanının değerini bilmek, aynı zamanda duygusal dengeyi sağlamak anlamına gelir. Duygularına saygı göster. Çünkü onlar seni sana anlatan bir harita gibidir. Öfkenin, üzüntünün, mutluluğunun ne anlama geldiğini bilmelisin. Çünkü zamanın kısıtlı olduğu bir yaşamda, duygulara saygı göstermek sana her zaman doğru yolu gösterecektir. Bir duyguyu bastırmak, onu engellemek sana kısa vadede fayda sağlayabilir. Ancak uzun vadede seni içine hapseder. Beş yıl içinde her anını gerçek duygularınla yaşamak, içsel huzurunu artıracaktır. Ve o huzur seni en derin içsel keşiflere götürecektir. Cesur ol ve kendini ifade etmekten korkma. Zamanı, korkuların ve belirsizliklerin seni engellemesine izin verme. Kendini her koşulda ifade et, ne hissediyorsan onu söyle. Beş yıl kısa bir süre ama, kendini doğru bir şekilde ifade edebileceğin bir ömür ise uzun bir zaman olur. Çünkü bu beş yıl boyunca, kim olduğunu anlatmanın tam zamanı geldi. Korkma, bu dünyada en önemli şey, kendine doğru şekilde saygı göstermek ve kim olduğunu kabul etmektir. Bunun ne kadar özgürleştirici bir şey olduğunu göreceksin. Sonuçta, beş yılın sana ne öğrettiği, neye değer verdiğinle doğru orantılıdır. Her saniye, her düşünce, her adım ve her karar çok önemlidir. Ve unutma, sadece beş yıl ömrün olsaydı bile, en değerli şey zamanını nasıl geçirdiğindir. Bundan sonra her gün, bir fırsat olacaktır. Ve senin için asıl önemli olan, o fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek olacak. Hayatın sana sunduğu bu kısa zaman diliminde, yalnızca özverili değil, aynı zamanda anlamlı bir yaşam sürmeye çalış. Zamanın nasıl geçeceğini kontrol edemezsin ama onunla ne yapacağını seçebilirsin. Bunu unutma ve her anı en değerli şekilde yaşa. Çünkü hayat, her anı, her saniyesiyle anlamlıdır. Ve bir gün geriye dönüp baktığında, asıl önemli olanın sadece bu anı yaşamak olduğunu fark edeceksin.